Bismillahirrahmanirrahim. İbrahim ibn Edhem radıyallahu anh Hazretlerinin bir duası. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Merhaba, hoş geldin ey bereketi açık yeni gün ve ey yeni sabah. Ve merhaba ey katip ve şahit melek. Şu ikrarımızı bizim için kaydet. Hamid, Mecid, Refi, Vedud olan kainatta hikmeti muktezasınca dilediğini yapan Allah'ın adıyla başlıyorum. Allah'a inanmış, likaullah'ı tasdik etmiş, hüccetlerini itirafta bulunmuş, günahlarımdan ona istiğfar etmiş, rububiyetine boyun eğmiş, uluhiyette tek olduğuna iman etmiş, ona olan ihtiyacımın şuuruyla ona güvenip dayanmış olarak sabahladım. Kendisinden başka bir ilah bulunmadığına ve Muhammed'in aleyhissalatu vesselam onun kulu ve Resulü olduğuna, yine yüceler yücesi Allah'ı, meleklerini, nebilerini, elçilerini, arşını taşıyan meleklerini, yarattıklarını ve yaratmakta olduklarını şahit tutarız. Cennet hak, cehennem hak, Kevser havuzu hak, şefaat hak, münker ve nekir hak, vaat ve vaadi ilahi hak ve likallah haktır. Ve kıyamet saati kesinlikle gelecek ve Allah kabirlerde olanları diriltecektir. İşte biz bu itikat ve inançla yaşar, ölürken bu inançla ölür, ötede dirildiğimde de yine aynı inançla diriliriz. Allah'ım sen benim Rabbimsin, senden başka bir ilah yoktur. Beni sen yarattın, ben senin kulunum ve gücüm yettiği ölçüde sana verdiğim söze sadık olacağım. Şerli her şeyin şerrinden sana sığınıyorum Allah'ım. Allah'ım ben günah işleyip nefsime zulmettim. Sen benim büyük küçük bütün günahlarımı bağışla. Çünkü onları ancak sen bağışlayabilirsin. Beni ahlakın en güzeline ulaştır. Şüphesiz onun en güzeline ulaştıracak senden başka kimse yoktur. Onların çirkin olanlarını da benden uzak tut. Tut ki senden başka onları benden uzak tutacak bir güç ve kuvvet sahibi bulunmaz. Lebbeyk ya Rab, fermanına uydum, divanına geldim. Büyük bir sürurla emrine ve davetine icabet ettim. Her zaman etmeye de amadeyim. Her hayır ve güzellik senin elindedir. Ben seninim ve dönüşüm her zaman sanadır. Huzurunda beni bağışlamanı diliyor ve bütün kusurlarımdan dolayı tövbe ediyorum. İnandım Allah'ım, gönderdiğim bütün peygamberlere, indirdiğim bütün kitaplara, salatu selam, şanı yüce Nebi, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve aline. O nebiler serveri, benim sözümün başı ve sonu, anahtarı ve mührüdür. Bütün nebi ve resullere de salat ve selam eyle Allah'ım.
O salavat hürmetine dualarımıza da icabet buyur. Buyur ki sen alemlerin yegane Rabbisin. Allah'ım bizleri cennette Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in aleyhissalatu vesselam havzının başına ulaştır. Ulaştır ve o havuzdan tam kanacağımız, kolaylık ve afiyetle içebileceğimiz ve daha asla susamayacağımız şekilde bizi içmeye muvaffak kıl. Ahdini bozanlardan, şüphelere kapılanlardan, fitnelere maruz kalanlardan, gazaba uğrayanlardan ve dalalete düşenlerden olmaktan bizi koru. Bizi Fahri Kainat Efendimizin zümresi içerisinde haşret ve hüsrana maruz bırakma. Allah'ım beni dünya fitnelerinden siyanet buyur. Sevip hoşnut olduğun söz ve amelleri ortaya koymaya muvaffak kıl. Her halimi düzelt. Dünyada ve ötede sabit söz ile beni sabit kıl. Her ne kadar günah işleyerek zulme girmiş olsam da beni senin dosdoğru yolundan ayırma Allah'ım. Ey Ali, Azim, Bari, Bari, Rahim, Aziz ve Cebbar olan Allah'ım. Sübhansın, her türlü eksiklikten münezzeh ve muallasın. Her bir tarafıyla göklerin kendisini tesbih etti Rabbim Sübhandır. Kendilerine mahsus sesleriyle dağların sürekli tesbihatta bulundukları Rabbim Sübhandır. Denizlerin dalgalarıyla tesbih edip durdukları Rabbim Sübhandır. Balıkların kendilerine mahsus kelimeleriyle daima tesbih ettiği Rabbim Sübhandır. Gökteki yıldızların burçlarıyla kendisini mütemadiyen tesbih ettiği Rabbim Sübhandır. Ağaçların kökleri, ağaçların kökleri yeşil ve parlak renkleri ve meyveleriyle yüce zatını sürekli tesbih ettikleri Rabbim Sübhandır. Yedi kat semanın, yedi kat arzın, içindekiler ve üzerindekilerin devamlı tesbih ettikleri Rabbim Sübhandır. Her şeyin her an tesbih ettiği Halim Rabbim Sübhandır. Sübhansın Rabbim, senden başka bir ilah yoktur. Sen teksin, eşsizsin, şerikin bulunmaz. Biz senin için yaşar, yine senin için ölürüz. Senin hayatınsa kendindendir. Ezeli olduğu gibi aynı zamanda ebedidir. Ölüm senin için asla söz konusu değildir. Her hayır ve güzellik senin elindedir. Senin gücün her şeye yeter. Amin. İbrahim ibn Edhem Hazretlerinin bir münacatı. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. İlahi, sen fazlu kerem ve izzeti ikram sahibisin. Benimse tek sermayem hatalarım ve günahlarım. Ne olur kulunu affet. İsyankar isem de affını olan ümidim hiç sarsılmadı. Diliyor ve dileniyorum, kapı kulunu umduklarına nail et. İşte huzurundayım ve suçlarımı itiraf ediyorum. Merhametinle muamelede bulun ve bu aciz bendeni azaba duçar kılma.
Halk hep salih bir insan olduğumu düşünüyor. Halbuki ben onların en kötüsüyüm. Merhametine iltica ediyorum. Beni bana bırakma. Bütün varlığımı senin aşk-ı sevdan uğrunda terk ettim. Seni görme yolunda iyalimi de yetim bıraktım. Beni parça parça etsen bile bu gönül senden başkasını asla meyletmeyecek. Kapına gelmiş ve senin şefkatine nail olmayı uman bu zayıf biçarenin günahlarını affet. Her ne kadar defteri isyanla dolu olsa da ey müheymin, senden başkasına secde etmedi, etmeyecek. İlahi, asi kulun yine kapına geldi. Dağlar azametindeki günahlarını ikrar edip ellerini sana açıyor ve sadece sana açar. Şayet sen mağfiret edersen hiç şüphesiz o senin şanındandır. Kovarsan dergahından beni senden başka kim affedebilir? İlahi, kurtuluş ümidiyle, ihlasla bütün günahlarımdan tevbe ettim. Ey inayetiyle yardım isteyenlerin yardımına koşan, perçemlerden tutulan mahşer gününde inayetinle benim yardımıma da yetiş. Amin. İmam Ma'rûf el-Kerhî Hazretlerine ait dünya ve ahiret tasalarına karşı okunacak dua. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Dinimde Allah bana yeter. Dünyamda Allah bana yeter. Gam ve tasa veren şeylere karşı keremi sonsuz Allah bana yeter. Haddini aşıp saldıranlara karşı hilm ve kuvvet nihayetsiz Allah bana yeter. Hilm ve kuvveti nihayetsiz Allah bana yeter. Arkamdan tuzak kuranlara karşı azabı pek şiddetli, kudreti de bütün kudretlerin üstünde olan Allah bana yeter. Ölüm esnasında rahmeti hudutsuz olan Allah bana yeter. Kabir sorgusunda re'feti sonsuz Allah bana yeter. Hesap günü keremi nihayetsiz Allah bana yeter. Mizanda lütufları çok olan Allah bana yeter. Sıratta kudreti namütenahi olan Allah bana yeter. Allah bana yeter. Ondan başka ilah yoktur. Ona tevekkül ettim. O arş-ı azimin Rabbidir. Amin. İmam Ma'rûf el-Kerhî Hazretlerinin keşfe mazhar ve murada nail olmak için okuduğu duası. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Ey en ince noktalara kadar ihtiyaçları gören, gözeten Allah'ım! Gizli ve sürpriz lütuflarınla benim de yanımda ve yardımcım ol. Bana da yetiş. Ben ihtiyaçla kıvranan bir zelilim. Sen ise kudret ve zenginliği nihayetsiz bir kaviyyü ganisin.
Ey hesapları gayet süratle gören, cezalandırması pek şiddetli olan, dilediği kullarını bağışlayan, onlara rahmetiyle muamelede bulunan, semavet ve arzı yaratan, her şeyi yokluktan varlık alemine çıkaran, daneleri ve çekirdekleri çatlatıp yararak gelişme yoluna koyan, karanlığı yarıp sabahı ortaya çıkaran, bütün iyiliklerin yegane sahibi olan, seyyiatı uzaklaştıran, hataları yağlayan, ayıp ve kusurları örten, belalara geçit vermeyen, sürçmeleri görmezden gelen, ölüleri ve ölü ruhları dirilten, yeri ve gökleri aydınlatıp nurlandıran Allah'ım. Senden huzurunda bulunduğum şu saatlerde ihtiyacımı karşılamanı diliyorum. Evvelkilerin ve sonrakilerin yegane ilahı, gökleri ve yerleri eşsiz surette yaratan celal ve ikram sahibi sensin. Efendimiz Hazreti Muhammed'e, paklardan pak aline, bir kerem ile mevsuf ashabına da salat ve selam eyle. Bütün bunları senin rahmetinden, Efendimiz mefhar-ı mevcudat Hazreti Muhammed aleyhi efdalus salavat, onun ehli beyti ve bütün ashab-ı hürmetine diliyoruz. Ey merhametliler merhametlisi, ne olur dileklerimizi kabul buyur. Amin. İmam Ma'rûf el-Kerhî Hazretlerinin Fereç Virdi. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Bütün borçlu kullarına nefes aldıran Allah Sübhan'dır. O, topyekün noksanlardan pak ve müberra, ehli dalaletin batıl fikirlerinden münezzeh ve mualla ve kainatın bütün eksikliklerinden mukaddes ve muarradır. Hüzne mağlup düşmüş mahzunlara fereç ve çıkış yolları gösteren Allah Sübhan'dır. Kayıtları mahkumu olmuşları, bağlı oldukları kafes ve zincirlerden çıkaran Allah Sübhan'dır. Uçsuz bucaksız denizlerde ve küçücük pınarlarda sular akıtan Allah Sübhan'dır. Hazinelerin bilgisini kaf ile nun arasına derc eden Allah Sübhan'dır. Bir şeyin olmasına hüküm verince sadece ol der, o da derhal oluverir. Hakikatinin yegane sahibi Allah Sübhan'dır. Sübhan'dır, münezzehtir o zat ki her şey üzerinde hakimiyet elindedir ve hepimizin de dönüşü ona olacaktır. Amin. İmam Ma'rûf el-Kerhî Hazretlerinin bir duası. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Allah'ım, ümmeti Muhammed'i ıslah eyle. Allah'ım, ümmeti Muhammed'e içine düştüğü gaflet ve sıkıntılardan kurtuluş yolları ihsan eyle. Allah'ım, ümmeti Muhammed'e merhamet eyle. Allah'ım, kendilerine muhabbet nazarıyla bakmadığın kimselerin yüzlerini bize de gösterme. Allah'ım, kalplerimiz ve bütün uzuvlarımız senin yedi kudretindedir. Bizi onlardan hiçbir şeye malik kılmadın.
Öyleyse ne olur, onların koruyup gözeten velisi sen ol. Allah'ım, tuli emelden sana sığınıyorum. Çünkü tuli emel hayırlı amele mani olur. Seni tesbih ediyor, sana hamdü senada bulunuyor, senden başka bir ilah olmadığını bir kez daha ikrar ediyor ve günahlarımda beni temizlemeni diliyorum. Senden sadece senin hazinelerinde bulunan fazl-ı rahmetini istiyorum. Ey en ince noktalara kadar ihtiyaçları gören, gözeten Allah'ım! Gizli ve sürpriz lütuflarınla benim de yar ve yardımcım ol. Bana da yetiş, ben ihtiyaçla kıvranan bir zelilim, sen ise kudret ve zenginliği nihayetsiz bir kavi ganisin. Ey hesapları gayet süratle gören, cezalandırması pek şiddetli olan, istediği kullarını bağışlayan, onlara rahmetiyle muamelede bulunan, semavat ve arzı yaratan, her şeyi yoktan var eden, daneleri ve çekirdekleri çatlatıp yararak gelişme yoluna koyan, karanlığı yarıp sabahı ortaya çıkaran, bütün iyiliklerin yegane sahibi olan, seyyiatı uzaklaştıran, hataları yağlayan, kusurları örten, belalara geçit vermeyen, sürçmeleri görmezden gelen, ölüleri ve ölü ruhları dirilten, yeri ve gökleri aydınlatıp nurlandıran Allah'ım! Senden huzurunda bulunduğum şu saatlerde ihtiyacımı karşılamanı diliyorum. Evvelkilerin ve sonrakilerin yegane ilahı, gökleri ve yerleri eşsiz surette yaratan, celal ve ikram sahibi sensin. Efendimiz Hazreti Muhammed'e, haklardan pak aline, bir kerem ile mevsuf ashabına da salat ve selam eyle. Bütün bunları senin rahmetinden, Efendimiz mevher-i mevcudat Hazreti Muhammed aleyhi salavat, onun ehli beyti ve bütün ashab-ı hürmetine diliyoruz. Ey merhametliler merhametlisi, ne olur dileklerimizi kabul buyur. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Amin. İmam Şafii Hazretlerinden belaları savmak için okunacak bir yakarış. Ey zikri, zikriyle bütün musibet ve zorlukları ukdesi çözülen, ey, zikri, ey zikriyle bütün musibet ve zorlukların ukdesi çözülen, ey arzı haller sadece kendisine sunulan ve mahlukatın bütün işleri kendisine ait olan, ey Hayyu Kayyum, ey Samed, ey zıttı bulunmaktan münezzeh, sen kullarının her halini görür ve gözetirsin. Melekut aleminin tek sahibi de yalnız sensin. Benim giriftar olduğum belayı bilir ve halimi de görürsün. Ey bütün mahlukatın yegane yaratıcısı!
Sen doğurmak ve doğrulmak, çocuk yahut baba sahibi olmak gibi mahlukatına ait avarızdan münezzeh ve muallasın. İnanan ve itaat eden kullarını aziz, inkar ve isyanda bulunanları da zelil kılarsın. Allah'ım, gam ve tasalar bütün ordularıyla kalbime saldırınca ben de huzuruna gelip ellerimi açtım ve dualarımla kapının tokmağına dokundum. Ne olur ey güzel ihsanlarıyla kullarını sevindirmek şanından olan yüceler yücesi, sonsuz kudretinle kederimi gider. Gider ki dehrin amansız hadiselerine karşı medet sadece senin sürpriz lütuflarından beklenir. Zorlukları kolay hale getiren sen, bütün sebeplerin verasındaki müsebbibül esbab sen, suhuletle her güçlüğü halleden sen ve kullarını yardımlarıyla sevindiren inayeti sonsuz yine sensin. Lütfen ve keremen işlerimizi kolaylaştır ve sıkıntılarımızdan çıkış yolları göster. Ya Rabbi ve ya İlahi, ne olur ihsanlarından mahrum bırakma. Kapından uzaklaştırma, uzaklaştırma ki ey rahmeti sonsuz Rabbim, yakın uzak tanıdıklarım da dahil olmak üzere bütün kapılardan ümidimi kestim ve senin kapına geldim. Kullar Rahman'a secde ettikleri sürece salatu selam Efendiler Efendisi, Şan-ı Yüce Nebi'ye, parlak ve şerefli ailesine ve bütün sahabe-i güzine olsun. Amin. Ebu Yezid el-Bistami Hazretlerinin bir duası. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Mülkü devam ettikçe, malumatın adedince, alemlerin Rabbi Allah'a hamdü sena, Efendimiz Allah Resulüne sallallahu aleyhi ve sellem, tertemiz ailesine, her biri kerem ve iyilik timsali olan bütün ashabına salat ve selam olsun. Kendimi, ailemi, malımı, yanımda olanları ve olmayanları ancak ölümden uzak, hayatı kendinden ebedi hay olan Rabbimin inayetiyle koruyabilirim ve öyle de korudum. Bütün bunların muhafazasında sırtımı hay ve kayyım olan Allah'a dayadım. Cenab-ı Allah'ın dokunulamayan ve hürmeti zedelenemeyen yakınlığında ve kuluna verdiği sözü hep gerçekleştiren Rabbimin zimmet ve emniyet atmosferinde akşamladım ve sabahladım. Benim Rabbim ve semavat-ı arzın Rabbi olan Allah'tan gelen en sağlam, kopması mümkün olmayan kulpa yapıştım. Ondan başka ilah yoktur. O halde sen de yalnız onun himayesine sığın, yalnız ona güven. Beyan-ı müveccilini işittikten sonra hep kudreti sonsuz Allah'a tevekkül ve itimat ettim. Ona iltica ettim, işlerimi ona tevfiz ve havale ettim.
Kadir-i mutlak Allah ne güzel vekildir. En iyi koruyan Allah'tır ve O merhametlilerin en merhametlisidir. Gerçek havl ve kuvvet, ululuk ve azamet tahtının yegane maliki Allah'a aittir ve ondan gelir. Efendimiz Hazreti Muhammed'e mahlukatın sayısınca, zatının hoşnutluğunca, arşının ağırlığınca ve kelimelerin mürekkepleri miktarınca salat eyle Allah'ım. Size kendi aranızdan öyle bir peygamber geldi ki zahmete uğramanız ona ağır gelir. Kalbi üstünüze titrer, müminlere karşı pek şefkatli ve merhametlidir. Buna rağmen aldırmaz, yüz çevirirlerse, ey Resulüm de ki Allah bana yeter, ondan başka ilah yoktur, ben yalnız ona dayanırım. Çünkü o büyük arşın muazzam hükümranlığın sahibidir. O şanı yüce Resul'e, pırıl pırıl aile fertlerine, kerem abidesi olan bütün ashabına salat ve selam eyle. Ey alemlerin Rabbi Allah'ım, onlar hürmetine dualarımızı kabul buyur. Amin. İmam Ahmed İbni Hanbel'in kıyamet günü necat bulmak için okuduğu duası. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Ebed Sultanı Allah Sübhan'dır. Bütün noksanlarda münezzeh ve bütün kemal vasıflarıyla muttasıftır. Vahid-i Ehad Allah Sübhan'dır. Ferdu Samet Allah Sübhan'dır. Eş ve evlat edinmekten münezzeh, müberra Allah Sübhan'dır. Semayı direksiz ayakta tutan Allah Sübhan'dır. Yer küreyi yayan ve donmuş bir su üzerinde tutan Allah Sübhan'dır. Türlü türlü varlıklar yaratan ve onları sayıp döken Allah Sübhan'dır. Rızıklarını kulları arasında taksim eden ve fazl-ı kereminden hiçbir kulunu mahrum bırakmayan Allah Sübhan'dır. Beni gören, yerimi bilen, rızkımı gönderen ve hiçbir kulunu unutmadığı gibi beni de unutmayan Rabbim, yüceler yücesi Allah Sübhan'dır. Her türlü eksiklikten mualla ve müberradır. Amin. Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerinin Salat-ı Vasfiyesi. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Allah'ım, kulun, Nebin, Resulün, Habibin, huzurunun yaveri ekremi, hüccetinin lisan-ı fas, fasihi, memleket-i Rabbaniye'nin müzeyyen yıldızı, izzetin zirvesi, apaçık ve parlak nur, zahir ve kat'i delil, uçsuz bucaksız derya, bütün alemlere rahmet, bütün faik hasletleri cami, yaratılmış olan saf ve berrak nurların en duru olanı, hikmet ve esrar madeni, iftihar elbisesinin eşsiz nakışı, varlık sadefinin incisi, melik ve vedud olan Rabbin hazinesi, fazilet, kerem, ihsan ve cömertlik kaynağı, temkin memleketinin tacı, mevcudat içerisinde Hakk'ın matmaı nazarı ve gözdesi, bütün müminlere karşı refet ve rahmet sahibi, bütün mahlukata Hakk'ın en büyük lütfu ve bütün alemlere gönderdiği engin rahmet olan Efendimiz Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem, en faziletli, en güzel, en yüce, en açık, en temiz, en hoş, en iyi, en değerli, en aziz, en büyük, en şerefli, en yüksek, en pak, en mübarek, en latif salavatınla, en mükemmel, en çok, en ziyade, en yüksek, en yüce, en devamlı selamınla senin cömertlik ve kereminin ihsan yüklü bulutlarından sağanak halinde artarak devam eden, ihsan ve cömertliğinin en güzel, en şerefli lütuflarıyla gelişen ve tamamiyete eren, sen daim oldukça devam eden, sen baki kaldıkça baki kalan, ilminin dışında nihayet bulmayan ki senin ilminin malumatına taalluku hiçbir zaman nihayet bulmaz ve senin kulların hakkındaki kaza, kader, lütuf, inayet ve nusretin için bir sınır ve son yoktur. Ezeliyetinle beraber zeval bulmadan sürüp gidecek, ebedin, ebediyetinle beraber kesintisiz şekilde devam edecek bir salat, selam, rahmet, rıdvan, af ve gufran olarak salat ve selam eyle. O salat ve selam hürmetine Allah'ım bizim ahlakımızı güzelleştir, rızkımızı bollaştır, şevkimizi genişlet, amellerimizi dupduru hale getir ve bereketlendir. Günahlarımızı mağfiret buyur, sinelerimize inşirah bahşet, kalplerimizi tertemiz hale getir, işlerimizi kolaylaştır, ruhlarımızı ferahlandır, kalplerimizde ilahi bir vediye olan latife-i Rabbaniyemizi, sırlarımızı pak hale getir. Havatır ve efkarımızı yakışıksız his ve mülahazalardan arındır. Kalplerimizin derinliklerindeki sırlarımızı her türlü bulanıklardan, bulanıklıktan kurtar. Basiret ve basarlarımızı tenvir buyur. Vatanımızı ve memleketimizi mamur kıl, hastalarımıza şifa bahşet, bize rahmet yüklü yağmurlarını bolca lütfet ve fethi mübin nuru ile kalplerimizin paslı kilitlerini çözüver. Ya Ekremel Ekremin ve Ya Erhamer Rahimin. Bizi kıyamet gününün korkusundan, bitkinliğinden, sıkıntısından korumana vesile olacak bir salat ile Efendimiz'e salat ve selam eyle. Ey dilediği kullarını muhabbete mazhar kılan Vedud, ey cömertçe ihsanlarda bulunan Cevat, ey rahmetini en süratli şekilde ulaştıran Rab, ey kerem sonsuz Kerim, ey keremi sonsuz Kerim, ey merhametliler merhametlisi, ey nusret ve inayetiyle her zaman sevdiği kullarının yanında olan Nasır-ı Mu'in, O salavatı bizim sırat-ı müstakime hidayetimize vesile eyle. Bizi cehennem azabından muhafaza buyur ve nimet yurdu olan cennetine al. Allah'ım, Habibin Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem olan salavatının envarı hürmetine senden bizleri senin kutsiyetinin sahalarında, ünsünün maksurelerinde, müşahadenin tahtlarında, tecellilerinin menzillerinde ve sübat-ı envar zatının parlak atmosferinde gaybubete ermiş kullarından eyle. Allah'ım, bizi senin ulvi sıfatlarına ait ince hakikatlerin ahlakıyla ahlaklandır. Bizi Habibin, Halil'in, Mustafa'nın ve Hidayet Rehberin parlak cemal, kahir celal, iftihar tablosu, kemal, nübüvvet kolyesinin ortasındaki şaşalı inci, kerem ve fütüvet deryalarının en derin noktası, bütün kainatı aydınlatan ışık ve nur tufanı, getirdikleriyle insanlığı karanlıklardan kurtaran engin deniz, Efendimiz, Peygamberimiz, Habibimiz, hakkımızdaki şefaati kabul olan şefaatçimiz, bütün peygamberlerin seyidi, alemlerin Rabbinin Habibi, zikri mübinde kendisi için başka değil, biz seni bütün alemlere ancak rahmet olarak gönderdik buyurduğun Efendimiz Hazreti Muhammed'e aleyhissalatü vesselam vesilesiyle yaratmış olduğun fiillerinin bereketinin kokusunu sürünmüş kullarından eylemeni diliyoruz. Allah'ım, iyilik ve keremin zirvedeki temsilcisi, azizler azizi, büyükler büyüğü, şeref, fazilet ve merhamet hususunda en öndekilerden daha önde, yüce izzet, yüksek şeref, parlak nur, vazıh ve açık hak sahibi, mülkün mimi, rahmetin hası, mülk ve melekutun iki mimi, delaletin dalı, el ceberutun elifi, rahamutun hası, mezayitin mimi, hidayetin dalı, eltaf-ı hafiyenin lamı, minen-i vefiyenin nunu, inayetin aynı, kifayenin kafı, siyadenin sini, kurbetin kafı, saltanatın tası, urvenin hası, ismetin sadı, ziyanın zayı, fevzin fası, zehadetin zayı, şerafetin şini, tevbenin tası, bereketin bası, hananın gaynı, zuhurun zası, vikayenin vavı, cemalenin cimi, hayranın hası, zahirenin zalı, iyilik ve ihsan sahibi Hazreti Muhammed aleyhi selavat ve ekmelü tahiyyat Efendimiz'e, aline, dini en güzel şekilde muhafaza edip sonraki nesillere ulaştıran ashabına, azameti celalinle müheymin, cemalinin celaliyle müşerref, nimet ve lütuflarının büyüklüğüyle mükerrem, mülkün devam ettikçe devam eden, Senin yüceliğinle beraber yücelen, şeref, kerem ve azametine yaraşır şekilde büyüyüp artan bir salat ile salat ve selam eyle. Bu salat senin şana yaraşır bir salat olsun ey azim. Efendimizin liyakatine uygun bir salat olsun ey kerim. Senin Habibine olan muhabbetin ve onun sana olan sevgisi kadar, bütün varlığın sana ve ona olan sevgisi kadar, kadri takdir edilemeyecek ve künhüne vakıf olunamayacak kadar yüce bir salat ile, onun risalet ve nübüvvetinin şerefi, kadrinin azameti ve liyakati ölçüsünde salat ve selam eyle. O salavat-ı şerife hürmetine Ya Rab, Ya Allah, Ya Gaffar, Ya Hayy, Ya Kayyum, Ya Zel Celali vel İkram, bizi cüzi irade ve ihtiyarımızla meydana gelen hadiselerin tasalarından kurtar. O salat ve selamlarla vücudumuzdaki günahları kurbet semasının yağmurlarıyla yıkayıp temizle. Nebiler ve Resuller dairesinin kutbu ve merkez noktası, Kitab-ı Meknun'da yer alan her halde sen ahlakın Kur'an buğutlu, uluhiyet eksenli olması itibarıyla ihatası imkansız, idraki nakabil en yücesi üzeresin. Beyan-ı müveccilinin biricik muhatabı Efendimiz Hazreti Muhammed'e salat ve selam eyle. Allah'ım, yüceler yücesi Allah'ım, kendisiyle ukdeleri çözeceğin, kederlerimizi gidereceğin, tasa, gam ve hüzün sebeplerini izale edeceğin ve bizi taleplerimizin gaye noktasına ulaştıracağın bir salat ile Efendimiz'e salat eyle. Efendimiz Hazreti Muhammed'e, tertemiz, pırıl pırıl ailesine, kerem ve iyilik yıldızları olan bütün ashabına salat ve selam eyle. Ezelden ebede hamdü sena, şükrü minnet, medhu tebcil, yalnız senin hakkın ve sana mahsustur Allah'ım. Amin.